Hepinize selam çılgınlar. Ee, biliyorsunuz Mount and Blade Warband'da hani sürekli video çekiyoruz. Ne bileyim sürekli bir bölüm atma içerisindeydik. Konuşurken bir yandan da işte video çekiyordum vesaire. Her neyse video çok güzel bir şekilde gitti. Her şey çok güzel, mükemmel. Hatta ee, videonun belli başlı bölümlerinde hem eğleniyorum, hem hırslanıyorum, hem sinirleniyorum. Yani bunların hepsini yaparken bir anda nerede o? Sesimin olmadığını fark ettim arkadaşlar. Oyunda sesim yok. Yani çok şaşırdım ben sesimin olmamasına. Çünkü yani mikrofonda ses var ama şey yok. Yani ne derler, ben konuşuyorum gitmiyor. Oyunda ses var ama. Ve oyunu bu hani şimdi size nasıl anlatmam gerekiyor bilmiyorum ama size oyunu hani böyle aktaracağım bu bölümde. Çünkü yani çok mükemmel biliyorsunuz, buyurun işte Kont Aedin'i esirlikten sattık, geri verdik ve dört bin üç yüz dinar gibi çok güzel bir paraya verdik. Ve daha sonra Jerbek Kalesi'ni kuşatmak istedim. Ondan sonra baktım tabii olmadı. Geçtim. Ve daha sonra da hani birazcık daha adam toplayıp soluğu Tir şehrinde aldım arkadaşlar. Tir şehrinde şöyle gösterelim hemen size. Tir şehrine gidelim. Çok güzel savaşlarımız zaten olmuştu. Çok güzel videomuz hatta olmuştu. Soluğu Tir şehrinde aldım arkadaşlar. Tir şehrinde ee, bir yürek yedim o an. Ve dedim ki Tir şehrini kuşatmalıyım. Hazır içindeki askerlerle de savaşmışım. Hani e, o süreci zaten işte mecbur kesip attığım için. Abi Tir şehrine saldırdım. Yürek yedim. Ama benim askerlerim gerçekten elit. İşte paralı askerler olduğu için ve sürekli işte hani geliştirmeye yönelik oynadığım için ve tabii ki de buradaki en büyük faktör de ben olduğum için yani içeriye girip o okçuları falan halletmek gerçekten büyük çaba istiyor. Ve hızlı bir şekilde yani Tir şehrine saldırdım. Ha, saldırmamdaki amaç şuydu. Bir tane şehrim olması lazımdı. Çünkü ben para yönünden hep maddi yönden sıkışıyorum. E, sıkıştıktan sonra da e, nasıl diyeyim size, askerlerime sürekli borçlanıyorum. E, borçlandığım zaman da e, savaş gitmiyor abi. Ne yalan söyleyeyim, savaş gitmiyor. Ha bunu ne yaptık abi biz de? Hani işte Tir şehrine saldırdık, savaş açtık, işte ne bileyim gerçekten uzun bir süreçte. Yani günün sonunda şu oldu arkadaşlar. Ve savaşı kazandık arkadaşlar. Nasıl mutluluğum zaten orada okunuyor. Öyle söyleyeyim. Yani bu videoyu çekmek zorunda kaldım. Size bunu da itiraf edeyim yani. Gerçekten çok güzel bir videoydu çünkü. Yani kaçırmam çok kötü oldu yani. Sesin nasıl patlak olduğunu hiçbir şekilde anlamadım. Yani burada zaten kalenin içine sızıyoruz arkadaşlar. Yani içeride kalan son askerleri öldürüyoruz. Ve tabii ki orayı göstermem gerekiyor arkadaşlar. Ve mutlu son arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani gerçek olan benim bu arada. Soldakine bakmayın. Soldaki enayi konuşuyor. Sesi gitmiyor zaten.
Daha sonra olaya gelin şimdi arkadaşlar. Turnuva var. Nasıl mutluyum? Turnuvayı da görüyorum. Turnuvaya da katılıyorum. Yani turnuva gerçekten ama gerçekten benim için çok önemli bir şey. Çünkü para kaynağı ve biliyorsunuz bir önceki bölümlerden sürekli Zerina ve Draton'dan dayak yediğim için finalde veya yarı finalde ekstra bir hırs geldi bana zaten. E bunu da yaparken ne yapacaktım abi? E mecbur turnuvalara katılacaktım. O turnuvada zaten benim, benim birini indirmem gerekiyor yani. Ben o turnuvada bir şeyler yapmalıyım dedim. Ve o turnuvaya girdim arkadaşlar. O turnuvaya girdim. O turnuvaya girdim. İlk Zerina'yı indirdim. Daha sonra Zerina ablam da zaten katılımcılara bakıyorum sürekli. Zerina ve Draton'u takip ediyorum bu arada. İlk Zerina'yı avladık. Draton da benden çakal. Bu, bunu da Halil Sezai'ye benzettim. Öyle de bir esprim vardı. Ama olmadı işte. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu da finaliydi. Draton'u ve Zerina'yı indirdikten sonra gerçekten ama gerçekten mükemmel bir video olduğunu düşündüm. Zaten, eee, askerleri işte ne bileyim her şeyi ayarladıktan sonra da yani videoyu zaten burada bitirdim. Yani size söylemek istediğim şu. Gecenin bir yarısı kalk, hani uyku tutmuyor. Geliyorum Mount Blade'de video çekiyorum. Hem de çok güzel şeyler yaşanıyor. Ve açıyorum o videoyu, hani editleyeyim işte ne bileyim keseyim biçeyim bir şeyler yapayım. Hani sizleri de çok sıkmamak için, e, bu videoda bütün kesitleri almaya çalışırken bir baktım oyunun sesi yok. Eyvah dedim. Bitti. Her şey mahvoldu dedim. Yani demem o ki arkadaşlar, eee, Tir şehrini gerçekten aldık. Yani bunu en kötü böyle hani sizlere aktarmaya çalıştım. Yani video çekerek ekstradan işte ne bileyim yine bir yerlerden bir bölüm keserim, bir şeyler yaparım. Hani o problem olmaz. Ama dediğim gibi, eee Tir şehrini aldık. Evet, Lord Rolf çok güzel bir şekilde asker toplamış. Jeremus desen aynı. Yeni derebeyler tabii ki de ekleyeceğim üstüne üstüne. Çünkü eee, bütün bu köylerdeki askerleri toplama süreçleri onların da uzun sürüyor. Ve gerçekten Nordların zayıf düştüğünü anlamaya başladım. Çünkü Tir şehrini düşürdüler arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hele ki şu durumda beni izlediğiniz için gerçekten ama gerçekten çok teşekkür ederim. Ee, yani yorumları falan böyle okuyorum tekrar böyle ya da ne bileyim işte izlenme, görüntülenmeyi görüyorum. Yani görüntülendikçe de mut-, mutlu oluyorum. Yani çok da fazla bir şey söyleyemiyorum. Umarım işte yorumlarınıza devam edersiniz. İşte yorumları atarsınız. Ben de işte, e, videolara başlamadan önce, önce sizin yorumlarınızla başlarım. Daha sonra da kaldığımız yerden devam ederiz. Kendinize çok dikkat edin. Video izlediğiniz için de teşekkür ederim. Beğendiyseniz de orada bir minik bir like butonu var. Ona basarsanız, bir de abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok dikkat edin.